Işıl Işık'ın Ona Kadar Say adlı kitabı, hem çocuklar hem de yetişkinler için keyifli ve öğretici bir yolculuk sunuyor. Kitap, sade ama etkileyici anlatımıyla sayıları öğrenme sürecini eğlenceli bir maceraya dönüştürüyor. Hikaye, çocukların hayal gücünü harekete geçirirken aynı zamanda onlara sayılarla tanışma ve öğrenme fırsatı veriyor. Kitabın en çarpıcı yönlerinden biri, Işıl Işık'ın akıcı ve samimi üslubu. Çocukların diline hitap eden, anlaşılır ve içten bir anlatım kullanmış. Sayılar, hikayenin kahramanları gibi işlenerek okuyucunun zihninde canlanıyor. Bu yaklaşım, özellikle küçük yaştaki çocukların dikkatini çekiyor ve öğrenmeyi oyun gibi hissettiriyor. Kitabın görselleri de anlatımı tamamlayan bir diğer güçlü unsur. Renkli ve neşeli çizimler çocukların kitaba bağlanmasını sağlıyor ve her sayfayı çevirdiklerinde yeni bir sürprizle karşılaşmalarına olanak tanıyor. Eğitici yönüyle de öne çıkan Ona Kadar Say, çocukların matematikle olan ilk temasını sıcak ve eğlenceli bir hale getiriyor. Sayılarla tanışırken hikayenin içine çekilen çocuklar öğrenme sürecini fark etmeden tamamlıyor. Ayrıca kitapta yer alan karakterlerin neşeli diyalogları ve olay örgüsü, ebeveynlerin de çocuklarıyla birlikte keyifli vakit geçirmesine imkan tanıyor. Işıl Işık, bu eserinde sadece bir sayı öğretme kitabı yazmamış. Aynı zamanda çocukların hayal dünyasını zenginleştiren, onlara öğrenmenin ne kadar eğlenceli olabileceğini gösteren bir eser ortaya koymuş. Ona Kadar Say, hem evde hem de sınıf ortamında kullanılabilecek, her yaştan okuyucuya hitap eden bir başucu kitabı. Çocuklar için öğrenmeyi keyifli bir serüvene dönüştüren bu kitap, her kütüphanede yer almayı hak